Hadi oğlum, meşhur oldun ya.
Bundan elektrik üretebilirler. Hı. İşte buraları biraz daha genişletseler güzel olur.
Evet. Bir de yürümek için de.
Yürümek için de daha zaten.
Evet.
Burayı ben altı sene önce açtım. Hani sezonluk açıyorum burayı. Mayıs ayında açıp hani Ekim, Kasım gibi kapatıyorum. Bu sene pandemi yüzünden biraz geç açtık. Hani Haziran'ın birinde izin gelmişti restoranlara. Biz ayın dördünde açtık. O, o saatten beri faaliyetimizi sürdürüyoruz. bir Haziran'da açma şeysi geldi. Yürürlüğe girdi. Tabii şartları biraz da ağırdı. Hani hijyen konusu olsun, temizlik konusunda olsun, masalara mesafe konusu olsun. Bunların hepsini ayarladıktan sonra dört Haziran'a yetiştirdik ve faaliyetimize başladık. Buna bakımdan buranın temizliğine, doğada olduğu için biraz daha daha çok temizliğine dikkat etmek lazım. Hani günlük temizliğimizi yapıyoruz. İkişer saat aralıklarla lavabomuz olsun, mutfağımız olsun, masalarımız olsun. Gelen müşterilerimizi de uyarıyoruz maskesini takmasıyla. Yani ellerini kolonya olsun, dezenfekte ilaçlarıyla olsun temizlemesini rica ediyoruz. Yani gösteriyoruz. Buraya gelen vatandaşlar, müşterilerimiz hani doğayla iç içe olduğu için huzur buluyor. Burası mekanımız alkolsüz aile yeri. Rahatça çocukları çocukları gelip geliyorlar buraya. Ne diyeyim, hani parkımızda olsun vakit geçiriyorlar çocuklarıyla. Hamaklarımız var. Hamaklarımızda vakit geçiriyor. Suyun içinde masalarımız var. Oralarda vakit geçiriyorlar. Çayını, kahvesini, yemeğini, kahvaltısını burada yapabiliyorlar. Öğle yemeğini, akşam yemeğine kadar. Yani zaman kısıtlamamız yok. Onun için de aileler burayı tercih ediyor yani.
Herkesin bildiği üzere dünyaca ünlü Ulubey Kanyonlarına gelmiştik arkadaşlarla. Sonrasında buradan bahsedenlerden öğrendim. E, tesadüfen geldik. Geldiğimde çok şaşırdım. Bu kadar güzel bir yer beklemiyordum açıkçası ki Uşak'ta böyle bir yer olduğunu hiç bilmiyordum. E, geldim, çok güzel, yani güzel bir tesis. E, cennetten bir köşe gibi. E, yanında nehir akıyor. E, üzerinde e, sedirler var falan. Çok güzel bir yer, çok beğendim. Çok güzel olmuş. Uşak için çok iyi bir yer. Malumunuz şu anda dünyada bir pandemi süreci yaşanıyor. Bu pandemi sürecinde sosyal mesafe gibi olayları çok çok e, sıkıntı yaşıyoruz bu durumlarda. Burası bu anlamda saklı bir cennet gibi. E, gayet sakin, sessiz, huzurlu, yeşilliğin içinde doğa, doğayla e, bütün bir çok harika bir ortam.